Yallah, yapalım mı safari? Yallah, hadi yürü hadi yürü hadi yallah. Yallah.
Salonda bu duvarda bir çocuğun e, yapıştırmaları var. Ben çıkartmayı denedim ama altından böyle kabuk kabuk oluyor. Yani ellemesem daha mı iyi acaba dedim ve bıraktım. Burada cam var. Boydan boya. Burası böyle. Ee, burayı biz farklı renk
Tuzla'daki çalıştığımız siteden küçük bir görüntü aldıktan sonra çalışma yaptığımız dairemize doğru gidiyoruz. Çalışma alanımıza geldik bakalım. Kolay gelsin ustalar. Ya ben gelene kadar bitirmişsiniz de ya bir şey kalmamış burada. Mehmet Usta.
Buyurun abi, hoş geldiniz Ömer Bey.
Nasıl gidiyor? Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor gördüğünüz gibi.
Siz bitirmişsiniz herhalde ya. Bir şey kalmamış.
Yo, bitirdim, sadece bir e, temizliğimiz kalmış. Zaten buralarda
Bugün Tuzla'da Mehmet Ustamızın çalışmasına katıldık. Buradaki çalışma yaklaşık yedi sekiz saatlik bir süreç içerisinde. Gördüğünüz gibi daha gün ışığı var ve zaman geç olmadan aynı gün içerisinde bu özverili çalışmayı Mehmet Ustamızın ekibi bizlere teslim etme başarısını gösterdi. Dairede bir renk değişikliği olmadı.